Katil de yakalandı. Abinin katili. Tamam mı? Zaten ilk zelzelede
Öldürmeye çalıştı ne de kaçırmaya çalıştı. Ortada yanlış bir anlaşılma olmuş.
Sahipsizlere yeni oyuncu geliyor. Yeni karakter Devran. Devran karakterini ekranda gördüğünüz oyuncu Burak Berkay Akgül canlandıracak. Ve Devran ile Azize arasında bir aşk başlayacak. Devran ve Azize partner arkadaşlar. Yani Azize'nin yeni partneri asıl yeni diziye dahil olacak yeni karakter Devran karakteri olacak arkadaşlar. Senarist hepimizi ters köşe etti. Herkes Azize'nin partnerinin Faruk olduğunu düşündü. Faruk ile de gerçi çok yakıştılar. Ama arkadaşlar senaristten ters köşe yaşanıyor ve diziye yeni dahil olacak olan Devran karakteriyle Azize arasında bir aşk yaşanacak. Bu arada Devran karakterinin girişi ise olaylı bir giriş olacak. Nasıl bir giriş derseniz Devran karakterinin çekimleri Mardin'de başlayacak arkadaşlar. Yani Mardin'de sahneler olacak. Hemen İstanbul'a gelmeyecek ama hikayesi sonra İstanbul'a taşınacak tabi. O şekilde Azize ile falan karşılaşacaklar zaten. Faruk karakteri ise şu anlık Sahipsizler dizisinde kalmaya devam edecek ama her an ayrılma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu arada Sahipsizler RTÜK'ten ceza aldığı için 15 Ocak'ta yayınlanacak arkadaşlar. Yani maalesef ki 15 Ocak'ta tekrardan Sahipsizler kavuşacağız arkadaşlar. RTÜK bilmeyenler için Sahipsizler dizisinde yayından kaldırma cezası verdi 2 hafta arkadaşlar. O yüzden maalesef ki 15 Ocak'ta kaldığı yerden devam edecek. Keşke böyle bir ceza almasaydı. Ben bu cezayı haksız buluyorum yani arkadaşlar. Sahipsizler dizisinde tabii ki de bunu hak etmedi. Sizler de hak etmedi diyorsanız ve diziye destek olmak istiyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı, desteklerinizi gösterin arkadaşlar. Kesinlikle bu cezayı bence hak etmedi. Yorumlarda da fikrinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bizler sizlere sahipsizler hakkında yaşanacak her an her gelişmeyi doğru bir şekilde önceden anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilsiniz gördüğüm kadarıyla. Bence hemen olmalısınız. Olursanız gerçekten çok şey öğrenirsiniz bizim kanalda. Sahipsizler hakkında her türlü gelişmeyi videolarımda sizlere doğru bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdilik görüşürüz, kendinize iyi bakın.